E git, ben hani. çıkacağım ha. Çık. Sıradan korkuyorum. gider geldi giderim ama sıradan korkuyorum. Bulaşır da sıraya bulaştırdım diye sıradan korkuyorum. Yoksa sen unumla değilsin. Lan Kur'an'ı! Baba ba, ba. gel, gel artık lan. Vallahi bıktım. Yemin ediyorum bıktım ya. Uff. <laughs> Korona, korona, korona. Hep 24 saat korona. Evet, Psikoloji bozuldu benim ya. Of. Gelin Sana korona yaklaşmaz <laughs> git ya, git ya, git ya. Korona, korona. Erkek misin, bayan mısın? Gel. Gel, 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 gel. Bana bil, gel, gel. Üç harfli misin, beş harfli misin, alt harfli misin? Gel, gel, gel. Gel, gel lan. Çıldırdım ben ala lan. Esrahil dahi Vallahi kafe yedim ya. Korona! Korona! Gel lan. Vallahi yiyeceğim abi. Korona! Korona! Yedi! Yedi!